Bir Facebook grubu falan var büyük ihtimal ve bu grupta gizli bir rekabet ödülü var. Şöyle yorumluyorum ben onu. Hani erkekler birbirine yapar ya, 100 bin dolar verseler şunu yapar mısın, <laughs> şunu sokar mısın, 1 milyon dolar versek şunu oturur musun gibi. Gerçekten bir tane multimilyarder biri böyle bir grup açmış. İnsanlara bunu yapıp yapmayacaklarını soruyorlar. Cidden gidiyor 1 milyon dolar dağıtıyor <laughs> böyle. Çünkü başka bir açıklaması yok. İnsanlar sürekli bir şeylere oturuyor, bir şeyleri <laughs> sokuyor kendine. Ve bunların çoğu da alakasız şeyler. Evet, sıfır şaka, adam top mermisi <laughs> sokmuş. Anlatıyorum haberi. Bunu ilk Fransızca kaynakta gördüydüm. Hemen Türkçe'ye de çevirmişler, sağ olsunlar. En son haberden okuyorum haberi. Fransa'nın Toulon kentinde cumartesi gecesi 88 yaşındaki bir erkek hasta rektumuna, yani malum bölgeye sıkışan 2. Dünya Savaşı'ndan kalma top mermisiyle acil <laughs> servise başvurdu. Hastane gelen vaka üzerine acil duruma geçti. Varmatin gazetesinin haberine göre hastanede merminin patlama ihtimali de göz önünde bulundurularak güvenlik <laughs> önlemleri alındı. Bu arada şu kısımda tam bu değil ama buna benzer bir sahne The Boys dizisinde vardı. O küçülen adamın. Neyse, kısmi olarak tahliye edilen hastaneye mayın temizleme ekipleri sevk edildi. Hastane yönetimi gazetenin haberini onayladı. Patlama olasılığına karşı her türlü önlemi aldık. Olağan dışı nesneler bulmaya <laughs> alışkınız. Acil serviste görev alan bir hastane çalışanı ise gazeteye verdiği demeçte bir elma, bir mango, hatta bir tıraş bıçağı bile gördük. Olmaması gereken bölgelere yerleştirilmiş olağan dışı nesneler bulmaya alışkınız ama bir top mermisi asla dedi. Haber bu kadar. Ben bu insanları gerçekten psikolojik bir vaka olarak incelemek istiyorum. Ve bir yandan da bu tarz haberleri okumayı da çok seviyorum. Hem ülkenin saçma sapan, sinir bozacak gündeminden uzaklaşmış <laughs> oluyoruz bir yandan. Hem de kendime ulan ben de çok düzgün insanım dedirtebilen haberler bunlar. Mesela aldım bu adamı 88 yaşında ve genelde nedense de çok yaşlılar yapıyor. Bunu da herhalde şeye bağlamaya çalışacağım ama ön tarafta artık tık olmamaya başlıyor ya bir yaştan sonra. Zevk alabilmek için bu yolu mu deniyorlar acaba? Bir şeyler mi sokuyorlar? Yaşlılar da gerçekten çok var ve bir yandan da korkutuyor. Bu insanların sayısı biraz fazla. Çok değil ama olsun. Bu podcast'i dinleyenlerden biri 80 yaşına geldiğinde bu tarz bir habere konu olabilir. Belki de ben olabilirim. Şu an rahat rahat konuşuyorum ama 85 yaşıma geldiğimde hastaneye buna benzer bir olayla başvurabilirim. <laughs> Olamaz diyemiyoruz maalesef. Biri dedelerimize sahip çıksın. Ve top mermisi ya. Bak, bazı şeyleri çok normal görebilirim. Gerçekten bu iş için tasarlanmış bazı nesneler var. Yönelimleri böyledir. Bundan keyif alıyorlardır. Benim umurumda olmaz. Herkes kendince yaşayabilir sonuçta bu hayatı. Bu farklı bir şey ya. Top mermisi her an patlayabilir. Mesela öteki dünya varsa oraya gittiğinde de çok büyük rezillik. Çok büyük kaos döner orada. Belki de dünyada ilk defa malum bölgede bomba patlamış insan olacak. O kargaşayı bir düşünsene. Belki de bu yüzden yaşıyordur. Mesela bu adam belki de gençliğinde 20'li yaşlarında Ekstrem bir sporcuydu. Ölümle baş başa kalmayı çok seviyordu. Onu canlı tutan şey buydu. Ama 80'lerine geldiğinde hareketli bir yaşam yapamıyor. Ama bir yandan da işte bu heyecanını dinç tutmak istiyor. Böyle bir <laughs> yönteme başvurmuş olabilir. Çünkü her an patlayabilir oğlum. Çok da üzerine saçmalamadan 23'ünde Kadıköy Kılçık sahnede BBSO gösterimiz var. Ekip gösterisidir. Çok da keyifli geçiyor. Birbirimizle dalga geçiyoruz. Gece komple buna ayrılıyor. 2 saat öncesinde de saat 5.30-6 gibi Yalan Makinesi temalı talk show'umun ilk provası olacak sahneli. Ona da beklerim. BBSO'ya gelmek istemeyip de yakınlarda olan arkadaşlar, prova tamamen ücretsiz, ona da bekleriz. Bir seyirci kalabalığı olursa çok güzel oluyor çünkü. Daha iyi bir şekilde denemiş oluyoruz. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.